Herkese merhaba, ben Cemal Taner. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayınız. Yine çalışmalarıma destek olmak ve katıl üyelerine tanınan ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz katıl üyesi, abonesi olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün Ekşi Sözlük'te <laughs> adım açılmış başlıktaki yorumlara cevap veriyorum. Çünkü benim Ekşi Sözlük e, hesabım yok. Ne diyelim, yazar hesabım yok. Arkadaşlara cevap veremediğim için buradan bir hesap, e, cevap vereyim dedim. Aslında Ekşi Sözlük e, Search Times nokta org'ken, yani hani daha Ekşi Sözlük domaini aktif değilken ve e, neydi? Sedat Kapanoğlu muydu oluşturan kişi? Onun evinde bir, bir masasının altında, dizinin dibinde bilgisayarda kasada çalışırkenki günlerini hatırlıyorum ben ama hani böyle okuyorum, giriyorum, arada bakıyorum ama hani bir yazar hesabı açayım falan filan diye hiç düşünmedim. Ee, daha sonra da baktım bir gün açılmış böyle, insanlar da iyi kötü yorumlar yazmışlar. Ben de bugün bu videoda böyle bir cevap vereyim dedim arkadaşlara. Tabii birbirimizi kırmadan, üzmeden e, bir yorumlara cevap veriyor olacağım. Yani kimseyi de şey yapmadan, zan altında bırakmadan. Tabii arkadaşlarımız müstahar isimlerle yazmışlar. Ben burada ismimle, cismimle, kendi e, gerçek kimliğimle buradayım. E, keşke bazı olumsuz yazan arkadaşlar gerçek kimlikleriyle yazma cesaretlerini de gösterebilselerdi. Onları da yine varsa böyle bir içlerinde bir gaz boşaltmak istiyorlarsa benim adresim belli. İşte İstanbul Meclis Mahallesi, Sancaktepe. İş yerim belli. Şu anki çalıştığım on dokuz Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle çek-, çekiyorum bu videoyu. Şeyden görebilirler. Gündemden belli zaten. Ee, yine LinkedIn'den görebilirler. İş yerinde de ziyaret edebilirler. Otururuz beraber, yemek yeriz, çay içeriz. Dertlerini anlatabilirler. Evet. Şimdi ilk e, arkadaşımızla başlayalım, Murat Desk'le. E, Türkiye'de yaşayan değişik birisidir kendileri demiş. Değişik olduğum belli yani. Yani arkamdan çünkü olumlu olumsuz bir sürü şey söyleyenler var. E, herhalde normal bir insan olsaydık, normal e, kafada bir <laughs> diyelim ki bu kadar bu işleri yapıyor olmazdık arkadaşlar. Hem bilişim sektöründe çalışmazdık hem de gece gündüz böyle bir şeyler üreteceğiz diye, öğreneceğiz diye uğraşmazdık. Network uzmanı demiş. Hani ben bir şeyin uzmanı olduğumu iddia etmiyorum. Linux uzmanı. Linux tarafında çok uzman değilim arkadaşlar. Bir şeyler paylaşıyorum, ediyorum. Öğrenci arkadaşlarımızla da eğitimler falan yapıyoruz ama yine e, Linux Sistem Yöneticileri, Linux Evi Sistem Yöneticileri Derneği üyesiyim. Burada da yine güzel çalışmalar inşallah yapıyor olacağız. E böyle cevap vermiş olayım. Ya eğitime gönül verdi bellidir demiş. Doğru yani. Hani hani sonuçta eğitim fakültesi mezunuyum. Yıllardır bu işi yapıyoruz ve insanların hayatına dokunmayı, onların hayatlarında bir artı etki oluşturmayı seviyorum. Yani beni en çok motive eden, yani para, pul, maddi hiçbir şey değil. En çok motive eden şey bu. Bununla ilgili de zaten çok anım var, çok yaşadıklarım var. Beni mutlu ediyor. Daha geçenlerde işte öğrencim Mustafa yine güzel bir yerde işe başladı. Bizi mutlu etti. O aldığı eğitimlerin, çalıştığı, çalışmanın, harcadığı emeğin karşılığını aldı. Bunları görmek bizi mutlu ediyor arkadaşlar.
Adına açılmış bir başlık olmadığının olmadığını LinkedIn isimli sosyal iş ağında beyan etmiş eğitimci. Şimdi burada bir yanlış anlama olmuş. Korkmam yalandan yılandan kadar arkadaşımdan e, arkadaşımıza bu açıklamayı yapayım. Şimdi Google aramalarına baktım ben. Cemal Taner yazmışlar. Yanına da işte mesela işte Cisco, Cemal Taner Network, Cemal Taner kitap falan. Bir de Cemal Taner Ekşi yazmışlar. Şimdi bunu ben de yapıyorum. Yani ne yapıyorum? İşte bir şey arayacağım diyelim ki internette. İşte bilmem ne dizisi diyorum. Yanına Ekşi yazıyorum ki Ekşi'deki yorumları okuyayım. Tamam mı? Yani benim de bir şey var. O arada ben bunu gördüm ve bunu LinkedIn'de beyan ettim. Hani arkadaşlar bundan dolayı şikayetçiyim ya da gidin benim adıma başlık açın falan demedim. Hani bu yanlış anlaşılmış arkadaşımız ya da ben ifade edemedim. Özür dilerim. Ee, hayırlı olsun demiş. Ee, başlık açmış. İşte Cisco konusunda eğitimler veriyor. Evet, eğitimler veriyorum. Ondan sonra Udemy eğitimlerim var. Bayağı var. İşte Udemy eğitmeni iş ortağıyım. Ee, son dört senedir Cisco e, o tişörtümü giymedim. Cisco e, işte Insider Champion Community'ye seçiliyorum. Çünkü biraz sonra belki olumsuz yorumlar da gelecek. Onlara da belki bir cevap olsun diye. Ondan sonra işte e, iki bin on birde Avrupa bölgesinde, Orta Avrupa bölgesinde en iyi Cisco Network Akademi eğitmeni seçildim. yedi sekiz baskı yapan işte bir Ağ Yöneticiliğinin Temelleri diye bir kitap yazdım. Şu an kitaplığımda yok. Bilenler biliyor. Gibi gibi çalışıyoruz yani <laughs> üretmeye, paylaşıma devam ediyoruz. E, tanım demiş, hani tanım yapılması gerekiyor e, şeyin sözlüğün mantığıyla. Cisco öğretmeni yazar eski altı yüz elli yedi demiş. E, hayırlı olsun, altını doldursunuz demiş. Ben bu konuya yani hani aslında LinkedIn'deki e, yaklaşık herhalde bir yine iki bin on sekizde yapmışız bu açıklamayı. yedi sekiz sene önce yapmışım. E, aslında amacım buydu yani. Hani boşuna e, Ekşi'de benim adıma bir başlık yok. Boşuna Cemal Taner Ekşi'de yazmayın de, dedim ben aslında ama öyle anlaşılmış. Öyle olmuş. Teşekkür ederim yine e, arkadaşımıza. E, yine net e, İlham Perisi, e, İlham Perisli demiş ki network eğitimi denince aklıma gelen ilk isim. E, C C, e, bu arada arkadaşlar şunu da açıklayayım. Bu arada e, sanki can yap, canlı yayın yapar gibi video çekiyorum. Buraları da kesmeyeceğim. Telefon ses yaptığında sessiz alayım. Şimdi e, az önce de hani bir şey uzmanı olduğumu iddia etmiyorum demiştim. Bir de şöyle e, ben paylaşıyorum bildiklerimi arkadaşlar. Bildiğim kadar paylaşıyorum. Yani network e, tarafında benden çok çok e, iyi bilen arkadaşlarımız var. Onu da söylemiş olayım. Ben çok iyi biliyorum iddiasında değilim. Ama eğitimler tabii üretiyoruz, ediyoruz, paylaşıyoruz. Birçok kişi de bundan faydalanıyor ve öğreniyor. C C N A alanında işte dediğim gibi eğitimler veriyorum. Yani ben on yedi senedir C C N A eğitimleri veriyorum. Son, yani millet daha Zoom'u bilmeden önce ben Zoom üzerinden online eğitimler veriyordum. Yani iki bin on dört iki bin on beşte yani pandemide Zoom meşhur oldu ya. Ondan sonra işte Ağ Yöneticiliğinin Temelleri kitabının yazarı iki bin on dokuzda demiş arkadaş. iki bin on altı on yedi gibi çıkmıştı kitap. yedi baskısını yaptı. İşte iki bin on bir yılında Orta ve Doğu Avrupa Bölgesi'nde en iyi Cisco Network eğitmeni seçilmiş falan. Onu yazmış. Teşekkür ederim. İş dolayısıyla kendisiyle bir arada bulunma fırsatı yakaladım. Kim bu arkadaş? Çok <laughs> meşhur, çok şey, çok merak ettim.
<laughs> Bu şekilde meşhur etmiş bizi ama hani e, sempatik demiş. Belki bir eğitimime katıldı, yüzde eğitime katıldı. Hararetli, böyle heyecanlı <laughs> anlatırım ben. E, kendimce komik gelmiş demiş. Artık <laughs> bilmiyorum dalga geçer gibi komik mi yoksa gerçekten hoşuna mı gitti onu da anlayamadım. Teşekkür ederim yorum için. E, şimdi an itibariyle Udemy'de C C N A dersini almaktayım. E, henüz yüzde on dördündeyim. Eğitimin konuşmak için erken olabilir ama bana göre materyal kullanımında sıkıntı yaşıyorum. Anlatırken bulunduğu ortamdan dolayı sanırım odaklanamıyor ve hatalar yapıyor demiş. Ya şimdi böyle Udemy eğitiminde de var yorumlar. Diyorum ki yani buna spesifik bir örnek vermenizi rica ediyorum diyorum. Mesela şöyle bir yorum gelmişti bir kere. İşte hoca ileride anlatacağım diyor ama anlatmıyor. Ben de dedim ki ya ileride anlatacağım dediğim ama anlatmadığım konu hangisi? Söyleyeyim ben dedim o konuyu ekleyeyim dedim. Cevap yok. Çünkü öyle bir şey yok yani. Hani ileride anlatacağım dedim anlatmadığım konu yok. Burada da işte hatalara örnekler verebilirse onları ben de editleyeyim, eğitim editleyeyim yani arkadaşımıza, VoIP'cisi arkadaşımızdan rica edeyim. Hani eğitim editleyeceğim demiş ama editlememiş. Yani bu şöyle şöyle mesela hataları birebir söylerse onları da düzeltmeye çalışalım arkadaşlar. Kendisine teşekkür ederim. Ee, sayısız öğrencinin sertifika alma sürecine katkıda bulunmuş, gayet güzel faydalı eğitimleri bulunan eğitmendir kendisi demiş. More than ever people. Kimmiş bu arkadaş ya? Tanıyor mu? Ee, tanımıyorum vallahi ya. Yani teşekkür ederim kendisine. Yani belki artı bir şey yapmış. Yani sağ olsun. Cemal Hoca network ve güvenlik alanındaki eğitimlerine ek olarak kitapları, web sitesi ve sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarıyla e, bilgi paylaştıkça çoğalır. Evet, bunun için cevap verecek bir şey yok. Arkadaş güzel bir hüsnü zannını yazmış. E, inşallah hak ederiz yani bu yorumu. Onu söylemiş olayım. Teşekkür ederim. E, Cemal Hoca network ve güvenlik alanındaki eğitimlerine ek olarak kitapları, web sitesi ve Cemal Taner nokta com nokta tr web sitem, sosyal medya, LinkedIn özellikle çok aktif paylaşıyorum. Ee, insanlara bilgi aktarmayı, çünkü dedim ya insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır sözünü hayatımıza motto edindik. Yine vatan sevgisi ona hizmetle ölçülür diyor Mustafa Kemal. Bir de bunu hayatımıza ölçü edindik. E, faydalı olmaya çalışıyoruz. Türkçe kaynak üretmek benim ilk yıllardan beri hedefimdir. Yani ben Türkçe kaynak ürettiğimde arkadaşlar sene bin dokuz yüz doksan yedi idi yani. Hani çoğu hani derler ya portakalda vitamin <laughs> değildi. Biz web sitesi açmıştık yani. Cemal Taner nokta com'u ben açtığım sene bin dokuz yüz doksan dokuzdu. Ya da iki bindi. Web arşivinden bakılabilir, yanlış olmasın. Ee, yani işte bedavaya denecek ücretler diyor. Biraz belki Udemy'deki fiyatlardır yani yüz elli iki yüz lira gibi falan. Ee, karşılığında hak etmediği olumsuz yazılması üzücü. Anlatış tarzını ve eğitim içeriğini beğenmeyebilirsiniz. Ee, şimdiye kadar olumsuz yorum gelmedi ya da geldiyse de onlar silindi mi ne oldu onu bilmiyorum da. Belki de başka yerlerdeki olumsuz yorumlardır. Yani Udemy'deki, YouTube'daki ona e, incitici yorum yapmanızı gerektirmez. Ortada büyük bir emek var sonuçta. Bazen insanlar abartılı olumsuz yorumlara bakarak Cemal Hoca hakkında yanlış düşünebiliyor. Kimsenin ekmeğiyle oynamaya gerek yok. Allah razı olsun, sağ olsun. Yani olabiliyor mesela Udemy'de saçma sapan yorumlar gelebiliyor bazen. Hatta mesela birisinde bir hediye etmişim ben e, eğitimi.
E, arkadaş demiş ki ya zaten çok boktan bir eğitimdi. Allah'tan para da vermedim. Hey, hediye gelmişti. Ya arkadaş şimdi Türk kültürü edebi şunu şey yapar. Sizi birisi bir şey hediye ettiği zaman onu beğenmezseniz gidip adamın yüzüne çarpmazsınız. Ona ne bana e, işte boktan bir hediye almışsın demezsiniz. Gider çöpe atarsın yani. Bu kadar basit değil mi? E, ki bir de tabii objektif yapmak lazım. Subjektif. Mesela bir arkadaş şöyle bir yorum yazmış Udemy'deki bir eğitimde. E, başlığı şöyle. Bana göre ve devam ediyor. Şimdi bana göre dediğinde zaten o objektif bir yorum değildir. Subjektif bir yorumdur. Mesela şimdi ben YouTube'da çok canlı yayınlar yapıyorum. İşte kariyerle ilgili, sektörle ilgili e, sohbetler ediyorum ve sonra diyorum ki bunlar bana göre, yani bunlar objektif değil, subjektif. Yani iki artı iki eşittir dört ya da bugün işte on dokuz Temmuz Cumartesi, bunlar <laughs> objektif şeylerdir. Ama diğerleri subjektif. Hatta arkadaş yorumunu şöyle bitirmiş. Çok objektif bir yorum yaptım. Yani bana göre dedikten sonra zaten o objektif olmaz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. Teşekkür ederim. Çok çalışkan, çok üretken bir eğitmen. Yine teşekkür ederim. Evet. Bu iki bin yirmide olmuş. Yani e, eğitim işini bıraktığım. Evet. O zaman hatta YouTube kanalını sattığım dönemde olabilir arkadaşlar. Benim şu anki YouTube kanalımdan önce bir kanalım daha vardı. Para kazanması açıktı. O kanalı satmıştım. Neden sattım onu da anlatayım. Çoğu yayında anlatmıştım. Ya bir gün çekiliş yaptım. Kitap işte o zamanlar bayağı oldu birkaç baskı. Kitabı hediye edeceğim. Aynı temellerini. Şimdi bir arkadaşa da çıkmamış. Altına öyle hakaretler yazmış ki. Yani böyle o gün elim ayağım boşaldı. Sinirden böyle canım sıkıldı. Ben hatta çoğu çekilişi gidin benim YouTube kanalımın canlı yayın arşivine bakın. Çoğu çekilişi ben canlı yayınlıyorum. Yani sen hangi internette çekilişe katılıyorsun da canlı yayınlanıyor yani. Hani biz şeffaf olsun diye. Çünkü biri de bir gün bir kızcağız Twitter'da ya demişti ya bu hoca çekiliş mekiliş yapmıyor, hediyeler göndermiyor falan dedi. Ben de altına yazdım dedim. Ya hak yiyorsun bak bir de hani bir de böyle sonuçta kapalı tesettürlü bir insansın yani. Hani böyle çok dedim büyük bir şey yani hani işte kul hakkına girmek falan filan. Sonra özür diledi. Sildi tweetini ama böyle bilmeden konuşmak, yorum yapmak bizim zaten milli sporumuz. Ondan sonra e, ben de tabii o gün canım sıkkın. Akşama doğru üç dört gibi birisi bana Twitter'dan mesaj attı. Hoca dedi işte kanalı satıyor musun dedi. Dedim satıyorum, kaç lira veriyorsun? Bugünün parası da işte on beş, yirmi bin, otuz bin neyse dedi. Tam hatırlamıyorum fiyatını. Tamam dedim, al dedim senin olsun. Ondan sonra önce dedim yalnız parayı gönder. Ben bu işleri bilmiyorum, anlamıyorum. Ondan sonra spam yapıyorlardı arkadaşlar. iki bin yirmide demek ki spamla YouTube'da para kazanılıyormuş. Hemen ertesi gün Japonca mı Çince mi ne böyle işte Korece mi çizgi filmler yayınlanmaya başlandı kanalda. Hatta birileri de altına yorum yazıyor. Ulan hoca bize siber güvenlik anlatıyor, onun kanalını hacklediler falan. Kanal hacklenmedi, ben sattım yani. <laughs> Evet, karardan da döndük ondan sonra hala sene olmuş iki bin yirmi beş karşınızdayım. Bundan sonra tabii hiçbir olumsuz buradaki yorumlar ya da başka yerde daha önce de söyledim bizi vazgeçiremez. Son nefesimizi verene kadar Allah sağlık sıhhat verdikçe, imkan verdikçe bu şekilde üretmeye devam edeceğiz.
Evet, şimdi benim zaman evveli aldığım bir C C N A sertifikam vardı iki bin yedi yılından ama nedense hiçbir şekilde kullanma fırsatı bulamamıştım. iki bin on sekizde bir yılında bulmuştum. Ee, falan filan yedi sekiz uzatmayayım. Eğitimim, e, eğitim ama aslında dedim ki ya yine de ben eğitim bakayım. O sırada online eğitimimizden hocamın dersine denk gelmiştim ve ne yazık ki bana oldukça yetersiz gelmiş anlattıkları. Ee, eğit-, ama işte Udemy'deki eğitimimi almış yani hani yetersiz gelmiş falan diyor. Çünkü Udemy'nin en çok satan eğitimi. Az önce sö-, e, sonundaki yorumdaki Aziz Beş-, Bektaş Hoca ile beraber bizim başka C C N A eğitimleri de var. İkimizin eğitimi. E, ondan sonra sanırım hocamız olayın eğitim tarafına çakılıp kalmış. Saha tecrübesi pek yok tabii ki sanıyorum. Yani şimdi bak sanıyorum deyip yorum yapmak çok şey yani. Hani ben, e, network'le tanıştığım sene arkadaşlar, e, yani iki bin bir. Yani bu arkadaş belki dünyada değildi. Sanıyorum olmuyor işte. <laughs> Saha tecrübesi yok falan. <laughs> Neyse artık. E, teşekkür ederim yine yorum için. E, ya dört bin kuralı bilmeyen için arkadaşlar. Şimdi dört bin kuralı var benim YouTube kanalımda. İşte bilmeyen için wow dedirtebilir ama diyor yani işte Aziz, e, Bektaş hocamızı tavsiye ederim falan demiş. Şimdi bu da aslında çok, e, etik bir şey değil. Yani gelip de başka birini eleştirip de başka birini yönlendirmek. Şimdi ben bu sefer desem ki ya Aziz Hoca yazdırdı bu yorumu ki öyle demem ki Aziz Bektaş dediğim gibi uzaktan tanıdım. Ee, sevdiğim çok yine güzel eğitimler olan C C N A tarafında falan eğitimler olan bir eğitmen kardeşimiz. Ama, e, şey değil yani hani ne bileyim, e, neyse yine teşekkür ederim kendisine. Kamuoyunun takdirine bırakıyoruz bunları. Altına yine YouTube videosunun altına yorumlar olarak gelirse sevinirim. Evet, şimdi hep kendi yolumu seçtim demiş. Ee, vasat eğitimler sunan bilişim eğitmeni. Şimdi eğitimler vasat, ben vasat olabilir. Eğitim sonunda almak istenen sertifika sınavı İngilizcedir. Sertifika sınavı için başvuru sayfası İngilizcedir. Sertifika kapsamındaki tüm sintaks, blueprint, datasheet'ler İngilizce ama eğitimleri Türkçe ve yetersizdir. Ya şimdi öyle yorum yapmış. Hatta bu biraz tarafsız olmuş. Çünkü burada bir Yuri Kasparov diye bir arkadaşla biz bir tartışma yaşamıştık. O herhalde o netsiz silinmiş. Ben herhangi bir talepte bulunmadım ama bilmiyorum artık nasıl olduysa. Yaşananlar referans alınabilir demiş. Bu da bir işte garajda. Bazen öyle insanlar var yani hayatında sizinle yol hiç kesişmemiş. Yani sizi hiçbir şekilde tanımıyor. Ama sizden nefret ediyor. Yani bunlar psikolojik tabii vakalar. Arkadaşların tedavi olmasını tavsiye ediyorum. Ne diyeyim yani. Evet yani şimdi dediğim gibi yani dört senedir Cisco Insider Champion Community'ye seçiliyorsun. iki bin on birde Orta Avrupa'da en iyi eğitmen unvanı almışsın. Udemy'nin en çok satan C C N A eğitimlerinden birini. Udemy eğitmen iş ortağı olmuşsun. sekiz baskı yapan kitap yazmışsın ama vasat bir adamsın. Yani bilmiyorum. Hani kamuoyunu takdirine bırakıyorum. Yine arkadaşımız öyle düşünmeye devam ediyorsa o da kendi düşüncesi.
Evet, sitesinde anlattığı V LAN konusu bana o dönem I P kameralarımızda gecikme ve donma oluyordu. İzlerken fiber altyapılı V LAN vesaire vesaire. Hani benim sitede link vermiş. Allah'tan Ekşi Sözlük'ten link almışız bedava. <laughs> Ve bayağı bir sitenin sonuçta S E O'suna faydası olmuş bu arkadaşımıza teşe- teşekkür ederim. Kalıphane değil, virüshane <laughs> linkli. Evet, burada bir e, kamera e, networklerinde V LAN'ın önemiyle ilgili bir yazı yazmıştım. Ya da bir yerden çevirip belki de almışım. Orada yazıyordur. Bakabilirsiniz. Evet, öğretmenlikten gelip kendini network alanında geliştirmiş birine çok saygı duyuyorum. Maşallah çalışkan durmuyor vesaire vesaire. Çok teşekkür ederim. İstanbul'da yaşıyor ve İstanbul yoluna düşerse Cemal Hoca'ya mesaj atın, çayını kahvesini için yemeği yiyin. Bu kadar ulaşılması kolay ve tatlı bir adamdır. Kendisi demiş. Teşekkür ederim. Brance arkadaşımıza doğru. <laughs> Yani sonuçta yüzde buluşmalar yapıyoruz. Yine bir şekilde tanışan eden benimle mesaj atıp LinkedIn'den gelip yemeğimizi <laughs> ya da tavuk dürüm limonatamızı yiyen çoktur. Sağ olsun. İyi eğitmen değildir. Evet, iyi dediğim gibi kötü kişiye göre değişebiliyor. Subjektif bir şey. Yani kimileri iyi diyebilir benim için, kimileri kötü diyebilir. Hepsine saygı duyuyorum. Ee, bir abimiz olduğu kesin, remote iş arayışı olduğunu yazmış e, LinkedIn'de. Sonra insanlar kendisine yardımcı olmaya çalışırken birkaç hafta sonra dönüp şaka yaptım za falan filan paylaşım yapmıştı. Böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Ee, benim arşivde açıktır. Bu arkadaşımız e, bulursa şeyden, e, benim profilimden bir yerden bu paylaşımı kendisinden e, ve kamuoyundan özür dilerim ama böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Yani sonuçta insan iş arıyor, sonra şaka yaptım iş aramıyor falan der mi yani? <laughs> Evet, o çünkü o dönemde şirketimi kapatmıştım. İş arıyordum. İşte e, Ocak'ta kapattım. Mart'ta Entegres'te işe başladım. Bir sene Entegres'te çalıştım. Oradan ayrıldım. Intercomp'a geçtim. Intercomp'tan üç ay sonrasında istifa ettim. E, sonra Ağustos'ta işte iThink'a, sonra şimdi de Netaş. Yani bilmiyorum, zannetmiyorum böyle bir şey yaptım ama varsa bana ulaşırsa teşekkür ederim kendisine. Yine bir arkadaşımız e, bu sene bilgisayar ağları dersim vardı. Hocamız birçok kere tavsiye etti kendisine. Yani hoca beni tavsiye etmiş. Eğitimleri maalesef proje yapmaya yeterli değil. Aslında C C N A eğitiminin sonunda bir tane proje bile var. Baştan böyle bir şey yapıyoruz. Arkadaş oraya kadar gelmiş mi? Tam olarak neyi nerede kullanacağımız konusunda açıklayıcı değil diyelim demiş. Olabilir. Onun yerine Aziz Bektaş tavsiye ederim. Ee, gelmiş Aziz Hoca'nın fanları <laughs> bizim şeye. Evet, kendisi e, çok değerli bir hocamız demiş. İyi eğitimleri var. Evet, doğru. Az önceki arkadaş yani burada bizi eleştiren, ona öven arkadaşımız buraya link atmış. Şimdi dediğim gibi yani ben e, hüsnü zan edeyim, suizan etmek istemiyorum. Böyle bir yorum yapmak istemiyorum. YouTube'da Berna Cengiz var demiş. O da demiş iyi. Berna Cengiz YouTube'da var mı bilmiyorum artık arkadaşlar. Ya da Berna Cengiz YouTube deyince çıkıyor mu bakalım.
Evet, on tane video var. Güzel anlatmış yani. Evet, teşekkür ederim. Bir de yani hani benim YouTube kanalımda da var eğitimler ama hepsi yok arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle iki router kullanarak farklı lokasyonlarda bulunan
Evet, bilmiyorum yani reklam yapmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Arkadaşı da tanımıyorum, özür dilerim <laughs> tanımadığım için. Evet arkadaşlar, yine e, bu video yayınlandıktan sonra eminim bu e, şu başlığa yine yorumlar gelecek. Olumlu olumsuz olsun. Onlara artık cevap vermeyeyim. Bu kadar verdik. Yazar hesabım olursa bir gün oraya da yine yazarım. <laughs> Cevap vermiş olurum. Evet, böyle de bir içerik üreteyim dedim. Biraz böyle son zamanlar biraz eğlenceli içerikler üretmeye başlıyorum. Geçenlerde yayınladığım işte e, aptal switch, gerizekalı switch videosu gibi. Bundan sonra da böyle, yani çünkü ülke olarak böyle canımız sıkkın, bir sürü can sıkıntısı olayları var. Artık ne yapalım, biraz deliye bağlayalım. Ondan sonra <laughs> gülelim, eğlenelim. Başka türlü geçmeyecek çünkü ömür. Hani e, vardır ya bir hikaye. E, yağmur yağıyor. Yağmur suyunu biriktiriyorlar bir yerde ve sudan içen deli oluyor. Deli oluyor. Bir tane adam da onların suyu içip, içip delirdiğini görünce sakın içmeyin diye içmeyin diye herkese bu sefer uyarmaya başlıyor. Diyor ki sakın bu suyu içmeyin. Millet de bu sefer sayı tabii çoğaldıkça her taraf deli. Bu adam akıllı ama herkes buna deli demeye başlıyor bu sefer. En son adam dayanamayıp gidiyor, o da su içiyor. O yüzden <laughs> diyorum arkadaşlar, hadi gidelim şu suyu içelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.